Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Malta Dil Okulu'ndan Gizem. Bugün ACE Malta, yani ACE English Malta Dil Okulu'ndayız. Ben öncelikle konumundan bahsetmek istiyorum. Size sürekli bahsettiğimiz Saint Julian's'ın içinde bulunan ünlü Paceville sokağının tam altında bulunuyoruz. Yani ben şu an baktığım zaman Paceville'in o ünlü sokağını görebiliyorum. ACE English Malta'nın konumu sadece Paceville'in altında kalmakla bitmiyor. Aynı zamanda arkamda görmüş olduğunuz A V M'nin içinde bulunuyor. Hadi gelin şimdi hep birlikte okula nasıl çıkılıyor bakalım ve okuldan Adelia ile sizi tanıştıralım. Evet, şimdi sizinle okula gezmeye başlayacağız. Ama benim sesim biraz kısılmaya başladı, bu yüzden kusura bakmayın. Hadi gelin okulun iç yapısına bakalım. ACE Malta Okulu'nun içini ben gerçekten çok beğeniyorum. Mimari yapısı ve merdivenleri şimdi siz de göreceksiniz. Çok tatlı bir okul. Okula ilk girdiğimizde bizi resepsiyon karşılıyor. Buradan bilgi alabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. ACE English'in aktiviteleri oldukça fazla. Onları da birazdan size gösteriyor olacağım. Ve burada mor tişörtlü aktivite liderleri oturuyor. Bunların arasında hem Türkler hem yabancılar da var. Herhangi bir etkinliğe katılmak istediğinizde gelip bu masadan onlardan yardım ya da bilgi alabilirsiniz. Hadi gelin okulun panosuna bakalım. Burada haftalık etkinlik takvimini görüyorsunuz. Bu etkinliklere katılmanızı okula ilk geldiğinizde kesinlikle öneririz. Çünkü İngilizcenizi geliştirmek ve kendinize bir şeyler katmak için birebir uygulamalar aslında. Bu okula geldiğinizde de sizin önce fotoğrafınızı çekiyorlar, sonra size bir öğrenci kartı veriyorlar. Bu öğrenci kartlarını burada pasaportunuzu yanınızda taşımak yerine öğrenci kartınızı yanınızda taşıyıp herhangi bir sıkıntı, problem olduğunda onu kullanabilirsiniz. Çünkü onun da üstünüzde pasaport numaranız yazıyor olacak. Hadi gelin okulun iç yapısına bakalım. Şu an okulun alt tarafında ders işleniyor. Burada aralarda oturup dinlenebilirsiniz, sohbet edebilirsiniz ya da bazı derslerinizi sınıfça buraya çıkıp burada işliyorsunuz. ACE English'in öğrenci kapasitesi de çok fazla ve ayrıca sabah, öğle ve akşam sınıfı olmak üzere üç tane grupta ders programı var. Yine aralarda buraya gelip telefonunuzu şarj edebilir, internete bağlanabilir ve vakit geçirebilirsiniz.
Tüm sınıflarda akıllı tahta ve klima bulunuyor. Sınıfları da görmüş olduğunuz üzere oldukça geniş ve ferah. Sınıf kapasitesine gelecek olursak da genelde maksimum on on iki kişiye kadar çıkıyor. Ama bu sezonla ve sabah ya da öğle derslerine göre değişmekte. Hadi gelin alt kata bakalım şimdi de. Az önce de dediğim gibi buradaki koltuklar da mor. Çünkü okulun içi tamamen kendi renklerine göre dizayn edilmiş. Yine okulun alt katındayız şimdi. Görmüş olduğunuz üzere yanımda mor dinlenebileceğiniz sandalyeler bulunuyor. Şu an orta tarafta ders olduğu için onları çekemiyorum ama onları da birazdan size gösteriyor olacağız. Alt katta yine ders çalışabileceğiniz bir masa ve sınıflar var. Hadi gelin buradaki sınıflara bakalım. Burada üç tane ofis bulunuyor. Buradaki ofislerden herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda, konaklamanızla ilgili çözmeniz gereken bir problem olduğunda direkt okulun içindeki ofise gelip probleminizi ya da değiştirmek istediğinizi söyleyerek işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Adelia, can you tell us why they uh, choose this school? What are the benefits? Because you know you are a student too, so you know everything.
Yeah, so basically, let's start with the destination itself, because Malta is uh, one of the most popular now.
Yes.
It's like affordable for the prices, always sun. Now it's like what, twenty degrees in <laughs> November.
Yes, like we're in the winter now, and you can see
So winter. Uh, so yeah, uh, we are located uh, in Saint Julian's, which is uh, most, most popular area of Malta. Uh, we are located in uh, Bay Street Shopping Center, so our school is uh, has like really good location. We have bars, restaurants, uh, shops, uh, cafeterias.
everywhere.
Everything is just like all basically here in uh, walking distance.
Mm-hmm.
Um, our school is located like on the fourth floor, like basically with a nice view, like veranda.
Yes.
Uh, we have two floors. Uh, school, as I mentioned before, uh, pretty new, modern. Every classroom is equipped with A C, with smart boards. All of our teachers are certified, obviously, to use these smart boards.
Mm-hmm.
Even for the class, uh, f- for the kids, we also have uh, smart boards.
Uh, we accept kids from three years old, so we have family programs, teenager programs, uh, whoever who wants to come only on their own or with families. So it's like for summer, it's like for short term, pretty, pretty much, uh, yeah, it's winning.
Yes, for families.
Um, we have big variety of courses, uh, general intensive courses, uh, ex-, teaching training courses, kids, as I mentioned, uh, exam courses, I E L T S, Cambridge, uh, business courses. So basically, whatever is private lessons, obvious as well. So whatever they need, basically the school is open all year round. So we accept new students every Monday. We don't really have holidays, just like public holidays, which is like one day in some months.
Maybe Christmas is the longest one.
The Christmas only one day.
Ah, in here?
Yes, only one day, twenty-fifth of December and first of January.
Mm-hmm.
That's it. Besides that, the school is, uh, open all the time. We have pretty new, um, not new, modern and, um, young team.
Mm-hmm.
So our average of students is like twenty-five to thirty-five. So it's like we kinda in the sync with, uh, our teachers, because they also, uh, young and they so they're like they're sho-, they're sharing their, uh, let's say energy with our students.
Mm-hmm.
Um, so it's kinda for we have activities all the time every year.
Mm-hmm.
It doesn't matter if it's <laughs>
Yes, I love your activities because here you have an activity leader and they're everywhere.
Exactly.
You do everything.
Yes, yes, we have group leaders, uh, all the time. Obviously, in summer we have like a lot of them, but still activities we have every week.
Every day of the week, yes.
Ye-, Yes, so basically it's amazing to do international friends, uh, which I did myself. I still in contact with them. It's like Malta is international place, so it's m-, many nationalities here.
Yes.
Like you can meet the, whoever you want to make friends. <laughs>
Thank you so much for your time. De A C English'in diğer okullardan ayıran en tatlı özelliğinin yanındayız aslında. En tatlı dememin sebebi üç yaşından itibaren çocuklarınız sizinle birlikte gelip burada eğitim görebiliyorlar. Yani siz kendi sınıfınızda dersteyken onlar da burada aslında kendi kreşlerine İngilizce öğrenip ders görebiliyorlar. Hadi gelin beraber bu bölüme, yani Kids Zone'a bakalım.